Ne var?
Hiç. Soru soracaktım da.
Sor bakalım, ne soracakmışsın acaba?
on beş tane kaleye çıkak mı?
Ne yapacakmışız kalede?
Konuşardık.
Bence sen önce git Türkçe konuşmasını öğren.
Oğlum bu böyle olmayacak.
Uzak dur lan kızdan. Bir gün bir yerini sakatlayacak. Sen en iyisi mektup falan yaz. Ya da olmadı Vedat abi gibi şiir yaz.
Ne anlarım oğlum ben mektuptan, şiirden, mirden. Hem nasıl yazacağım?
Dur ben sana söyleyeyim bir tane. Sen gökyüzündeki ay gibi parlaksın. Sen etrafındaki yıldızlar gibi ışıldarsın. Şş, sen ne ayaksın?
Siktir lan.
Bak oğlum, asıl öyle olmaz. Şöyle olur. Sen yağan kar gibi beyazsın. Niye hiç halımı hatırımı sormazsın?
Yürü git lan. Ben bunu yazsam kız benim yüzüme bakmaz. Ben bilirim ne yazacağımı.
Bu ne gürültü ya? Ne iş var bunların burada?
Şapkanızı çıkarın, şapkanızı çıkarın. Kömür çalmışlar komiserim, dışarıda yakaladım.
Bir bakın bakalım. Başka bir şey çalmışlar mı?
Çıkar ceplerini, dök ceplerini, dök.
Bu ne ya? Komiserim şu an. Bir tanem Ebru'ya. Ben seni sevdim bir kuğu gibi, sen uçtun gittin bir karga gibi. Ben bir fırın olaydım, sen beni ısıtaydın bir kömür gibi. Seni canından çok seven Gürbüz.